Evet, bu bölümde yine çok değerli bir konukla karşınızdayız. Ee, size biraz fakülteler, bölümler, biraz felsefe, biraz üniversite, çok şey anlatacağız ama gerçekten konuğumun kariyeri dünya çapında bir kariyer. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Bulut bizle. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Özellikle söylemek istedim çünkü şöyle bir size baktığım zaman dünyanın önemli üniversitelerinden, Harvard, Cambridge gibi üniversitelerden yolunuzun geçtiğini, buralara dokunduğunuzu, burada öğrenci yetiştirdiğinizi, hemen akabinde bir öncesinde bu üniversiteden önce Ankara'da önemli bir de yine devlet üniversitesinin kurucu yöneticiliği yaptığınızı ve şimdi de İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde rektör olarak görev yaptığınızı biliyorum. Ee, üniversiteniz İlim Yayma Vakfı tarafından kurulmuş bir üniversite. E, bu anlamıyla da aslında hakkını vermiş vakıf üniversitelerinden bir tanesi diyebiliyoruz sanıyorum. İlk mezunlar iki bin on dört iki bin on beşte. Benden bu kadar hocam. Siz neler eklersiniz?
Ece Hanım, öncelikle bu iltifatlarınız için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, ben Deniz, evet ifade ettiğiniz gibi bu tür görevlerde bulundum. Bu üniversitemiz de Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından ve nitelikli ve güzel insan yetiştirmeye dönük çalışmalarıyla altmış yıldır bildiğimiz, tanıdığımız İlim Yayma Vakfımızın kurduğu ve merhum iktisatçı, İslam ekonomisiyle ilgili çalışma ekonomisi uzmanı hocamız Sabahattin Zaim hocamızın adını taşıyan İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi.
Evet.
Bu üniversitemiz iki bin on yılında kuruldu. İkinci Abdülhamit Han'ın on dokuzuncu yüzyılın son dönemlerinde Türk Osmanlı dünyasında müesseseleşme, özellikle eğitim alanındaki hamlesinin bir boyutu da bu Halkalı Ziraat Mektebi oluşturuyor.
Evet.
Bu okul üzerine, bu yerleşke üzerinde kuruldu bu üniversite.
Bu gözle bakınca yüz elli yıllık bir birikim var aslında geride diyebilir herhalde, değil mi?
Gerçekten öyle. Kampüsün içine girdiğiniz zaman, ben daha önce bulunduğum üniversitelerde bunu batıda fark ettim. Kendinizi böyle bir üniversitede hissediyorsunuz. Şu anda tek eksiğimiz belki bizim burayı çok iyi bir akademik uluslararası alanda yetkin kadroyla donatmak idi.
Evet.
Biz de onu hızlı bir şekilde telafi ediyoruz ve çok iyi bir noktaya doğru gidiyoruz inşallah.
Peki, şimdi hemen bununla ilgili bir e, demecinizi yakaladım geçen gün e, sizle ilgili e, yazıları ve e, görüntüleri izlerken. Demişsiniz ki birinci amacımız öğrencilerimize gerçek anlamda uluslararası bir kampüs ortamı yaratmak. Dikkatimi çeken iki tane cümle, kelime var burada. Gerçek anlamda ve uluslararası. Kastınız nedir?
Ee, öncelikle bir kampüs üniversitesiyiz. Bu kampüs üniversitesini biraz önce ifade ettiğim gibi uluslararası yetkin akademik bir kadroyla bunu taçlandırmak istiyoruz. Bu uluslararasılaşmayı sadece akademik kadromuz yanında ayrıca yakın havzamızda Osmanlı Hinterlandı diyoruz biz buna. Balkanlar, Orta Doğu, Kafkasya. Buradaki nitelikli beyinleri de özellikle bu bölgelerden ama dünyanın dört bir tarafından da öğrencilerimiz var. Sri Lanka'dan bile öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerimiz hem lisans hem lisans düzeyinde bu öğrencilerimizi de katarak gerçek anlamda bir uluslararası üniversitenin ilk iki temelini atmış olacağız. Çok iyi bir teknolojik altyapı, araştırma altyapısı, bilgiye rahat ulaşılabilir bir altyapıyla da bunu e, süslemiş olacağız. Bunları kastediyoruz.
Peki hocam, şimdi yine konuşmalarınıza bakıyorum. Dil eğitimi konusuna bir vurgu yapıyorsunuz. Hep üç dil vurgusunu kullanıyorsunuz. Geleceğin ve geleneğin dilleri diyorsunuz. Nedir bunlar?
Ece Hanım, biz bizim sloganımız asil geçmişten aydınlık geleceğe diyoruz.
Evet.
Biz Türkiye'nin son yüz yılda bazı şeyleri ıskaladığını düşünüyoruz. Önemli potansiyellerimizi iyi kullanamadığımızı düşünüyoruz. Bu bağlamda yakın coğrafyamızda önemli iki dil var. Güneyimizde ve İslam dünyası için Arapça, kuzeyimizde ve Batı Balkan coğrafyası için Rusça çok önemli iki dil.
Evet.
Biz bu iki dile tabii ki öncelikle dünyanın bugün konuştuğu en önemli dil İngilizceyi öne almak suretiyle bu üç dil diyoruz. Ama bununla birlikte öğrencilerimize mutlaka Osmanlı Türkçesi öğretiyoruz. Biz Mehmet Akif'imizin mezun olduğu, Ziya Gökalp'in mezun olduğu, İstiklal Marşımızın orijinali olan Osmanlıcayı öğrencilerimizin rahatlıkla okuyabildiğini, son dönem Osmanlı döneminde yaşanan tartışmaları o geleneğe yaslanarak geleceği inşa etmesini istiyoruz. Dolayısıyla en azından son dönem tartışmaları kendi orijinal kaynaklarından siyasi alanda, hukuki alanda, iktisadi alandaki gelişmeleri, yani on dokuz ve yirminci yüzyılın başında yazılan bütün metinleri, Osmanlıca metinleri rahatlıkla okuyabilir bir sosyal lider kadro yetiştirmek istiyoruz.
Peki şimdi üniversitenizin ismine sahip olan, ismini veren merhum Sabahattin Zaim'e baktığımız zaman değerli bir İslam iktisadı hocası olduğunu, hatta da İstanbul Üniversitesi'nde görev yaparken neredeyse bugünün pek çok iktisatçısına, çalışma ekonomicisine ve siyasi politika okur yazarlarına hocalık yaptığını görüyorum. Şimdi şunu sormak istiyorum bu gözle.
Üniversiteniz e, bu geleneği, bu mirası e, transfer edecek mi? Bu alanlarda iddialı e, olacak mı? Bu bölümleriniz öne çıkıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle bu doğru. Tabii merhum Sabahattin Zaim hocamızı rahmetle ve minnetle anıyorum. Bizim üzerimizde de çok emekleri var. Bu hocamız sizin de ifade ettiğiniz gibi iktisatçıydı. Sosyal politika, çalışma ekonomisi, özellikle İslam ekonomisiyle ilgili memleketimizin katılım bankacılığı alanındaki çalışmalarda öncülük yapan bir akademisyenimizdi. Biz bu alanlarda, yani özellikle sosyal bilimlerde, iktisat, işletme, hukuk, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, psikoloji, bu alanlarda gerçekten iddialı bir konumda konumlanmak istiyoruz üniversite olarak. Yani nitelikli lider kadroları. Zaim demek Arapçada lider demek ayrıca. Osmanlı'da zaim, zamet sahibi, ayrıca yani lider kadro demek esasen. Biz bu alanlarda hakikaten öncülük etmek istiyoruz ama İslam ekonomisi finansı ile ilgili İslam dünyasıyla Malezya'dan, Endonezya'dan başlamak üzere oradaki üniversitelerle, Malezya Utara ile ortak lisansüstü programlar konusunda anlaşmalar imzaladık.
Evet.
Önümüzdeki dönem başlıyoruz. Ayrıca bizde katılım bankacılığı, İslam ekonomisi finansı, master doktora programlarımız ayrıca var. Ve biz bütün bu temel iktisat, işletme, hukuk gibi alanlarda belki bu yönlerle zenginleştirerek öğrencilerimizi diğer üniversite mezunlarından farklılaştıracağız.
Dolayısıyla ben yine şunun altını çiziyorum. Demek ki bu önemli ismin mirasını üniversiteye ve öğrencilerimize ve mezunlarımıza aktaracağız diyorsunuz.
Kesinlikle, ama sadece sosyal bilim alanında değil, mühendislik alanında da iddiamız var, sosyal sağlık alanında da iddiamız var. Yani sağlık bilimleri fakültemiz var, mühendislik fakültemiz, gıda mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, mimarlık, bütün bunlarda ama gele, geleneğe yaslanarak mimaride yeni bir anlayışı üretecek beyinler yetiştirmek istiyoruz. Gıda mühendisliğinde sağlıklı, güvenli gıda, helal gıdada merkez olmak istiyoruz. Buna öncülük etmek istiyoruz. elli yedi İslam ülkesi içinde Türkiye'nin bu alanda öncülük etmesini istiyoruz. Dolayısıyla sadece sosyal bilimler alanında değil, sağlık alanında da, mühendislik alanında da iddialı olmak istiyoruz.
Peki benim yine dikkatimi çeken ve iddialı bulduğum başka bir şey daha var. Hemen onu da sormak istiyorum size. Bir demecinizde demişsiniz ki hukuk fakültemizde bütün öğrencilerimiz burslu olacak. Şimdi paralelinde hem burs algısını sormak istiyorum üniversitenizin hem de bu hukuk fakültesinde bunu nasıl başaracaksınız? Hakikaten herkes burslu olacak mı hocam?
yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş ve yüzde yüz bütün öğrencilerimiz burslu. Tam ücretli öğrenci almıyoruz hukuk fakültesine. Aynı şekilde iktisat bölümüne yüzde elli burslunun altında öğrenci almıyoruz. İşletmeye buna keza. Siyaset bilimi uluslararası ilişkilere de yüzde yirmi beşin altında öğrenci almıyoruz. on yedi bölümümüzde yüzde yüz paralı öğrenci almıyoruz, burslu alıyoruz.
Çok çok iddialı, evet.
Ve toplama bakıldığı zaman yüzde seksen Ö S Y M bursları veriyoruz. Yani belki Türkiye'de en yüksek düzeyde başarıyı ödüllendiren üniversiteyi. Çünkü bu bizim vakfımızın, mütevellilerimizin gerçek anlamda çalışan, gayret eden, üreten ve ihtiyaç sahibi olan, yani nitelikli, yetenekli, kabiliyetli öğrencilerimizin geleceğini, önünü açmak için böyle bir altyapıyı mütevellilerimiz ve vakfımız gerçekten önemsiyor. Dolayısıyla bu burs desteğimiz, ayrıca bunlara ilave olarak başarılı ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimizi mülakat yapıyoruz. Yurt dışından yetenekli öğrencilerimizde mesela doktorayı parasız veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla birçok alanda bu dediğiniz alan, anlamda bursluluk konusunda çok iddialıyız.
İddialı izliyorsunuz. Peki biraz yurt imkanlarını sormak istiyorum. Özellikle şehir dışından tercih edecek adaylar için çok önemli zira.
Ee, Eylül ayında üç yüz kişilik kız yurdumuz, üç yüz yirmi kişilik erkek yurdumuz, Halkalı Ziraat Mektebi, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Merkez Kampüsü, Küçükçekmece Gölü'ne nazır, Marmara Denizi'ne nazır, dört beş yıldız ayarında otel ayarında bir yurdumuz. Biz buna yurt da demiyoruz, konuk evi diyoruz. Bir kişi, tek kişilik, üç kişilik ve dört kişilik odalar şeklinde. Özellikle tabii bu biliyorsunuz vakıf üniversiteleri açısından bu çok önemli bir avantaj ve bu düzeyde geniş kapasiteli yurdu olan e, bu, bu anlamda doğayla, tarihle, yeşillikler ve denize nazır imkanı olan, bu kampüs altyapısı olan belki tek üniversiteyiz İstanbul'da.
Peki hocam, şimdi temel farklarınızı soracağım vakıf üniversiteleri içinde ama soruyu şöyle, şöyle bakarak sormak istiyorum. Benim için en önemli farklar bana göre sorarsanız akademik kadro derim. Siz akademik kadroda fark yaratabilecek misiniz? Başka önemsediğiniz farklarınız neler?
Ece Hanım, bunu e, rahatlıkla ifade edebilirim. Ben deniz buraya başladığım şu güne kadar otuz altı hocayla imza, sözleşme imzaladım. Bunların on beş tanesini yurt dışından transfer ettim. Amerika'dan, İngiltere'den, Malezya'dan, yani hem doğudan hem batıdan iyi üniversitelerden hocalar transfer ettim. Ayrıca alanında gerçekten uluslararası yayın kapasitesine sahip hocaları seçtik ve bu sayı şu anda yüzün üzerinde hocamız var ama bu otuz altının yirmi sekiz tanesi yurt dışı doktoralı hocalarımız. Ayrıca tabii Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nden bunları ayrıca saymıyorum.
Evet.
Uluslararası alanda yayın kapasitesi olan hocayı hoca olarak almıyoruz. En önemli kriterimiz bu. En az, yani Akademik kriterleri belirledik. En az uluslararası iki yayın şartı arıyoruz hocalarımızı seçerken. Dolayısıyla dünyada gerçek anlamda alanında öncülük edecek hocaları seçiyoruz.
Peki diğer temel farklar nelerdir desem?
Bu bir, bir kısmını belirttim. Uluslararasılaşma, üç dil meselesi, kampüs meselesi. Ama bunlardan belki de en önemlisi, unutmayalım. Biz on altı ortak ders veriyoruz bütün öğrencilerimize. Sadece sosyal bilimler alanında değil, mühendislik alanında. Üniversiteyi anlamak ve eleştirel düşünce dersiyle başlıyoruz.
Evet.
Sağlıklı iletişim, sağlıklı beslenme derslerinden tutun bilim felsefesi ve tarihi, Osmanlı medeniyeti ve kurumları, Doğu Batı klasikleri, İslam klasikleri, yani öğrencimiz mezun olduğu zaman şahsiyetli, kimlikli, kişilik, kişilikli, lider özellikli, bulunduğu yerde öncülük edebilecek, bulunduğu camiayı, toplumu bir yerden alıp daha ileriye taşıyabilecek özelliklerle ne yaptığını bilen,
Şunu diyebilir miyiz kısaca? Dününü iyi tanıyan ama geleceğine de iyi bakan, geleceğine de açık olan.
aynen öyle, geçmişiyle barışık, asil geçmişine yaslanarak geleceği yeniden inşa etme konusunda ve sadece kendi ülkemiz değil, yakın coğrafyamızdaki bu kaostan kurtulması için yakın coğrafyamızın bütün bunlara daha güzel günlere ulaşmak için böyle bir nitelikli kadro peşindeyiz. İnşallah bu konuda katkımız olursa kendimizi çok bahtiyar hissedeceğiz.
Ee, Sayın Mehmet Bulut, e, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü olarak sizi ağırladım. E, bilgilerinizi bize geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama önemli deneyimlere bugüne kadar imza attınız, çok açık. Umarım İstanbul için, Türkiye için yeni hedefler e, verir üniversiteniz. Yeni öğrencileriyle birlikte ayağınıza ve ağzınıza sağlık efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah. Evet değerli izleyiciler, bugünü burada noktaladık. Hem Kıbrıs'ı konuştuk hem İstanbul'da değerli bir üniversiteyle sizleri buluşturduk. Biraz eğitim dedik, biraz velilere seslendik. Hepinizin yakından tanıdığı gibi yapım ortağım sevgili Müge Arda ve C N N Türk'ün değerli ekibiyle hazırlıyor ve ekranlarınıza getiriyoruz programımızı. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın yine buradayız efendim. Sizleri de bekleriz. Hoşça kalın.